Bir, iki.
Ya ben evden çıktım, tarlaya gidiyordum. O çevre yolunun oraya vardım. Baktım şöyle bir şey yok diye çıktım. Ama o arabanın çok hızlı geldiğini hiç görmedim. Tak dediğini duydum, başka bir şeyde mecbur durmak zorunda kaldım.
TOGG çok mu sessizdi?
Çok sessiz idi, nasıl geldiğini bile bilemedim. Benim bunu yaptırmaya hiç imkanım yok. Kalender adımız benim bir aylığım var, başka bir şeyim yok. Cumhurbaşkanımdan destek bekliyorum bu arabanın yapılması için.
Arkadaşımızın bir emekli aylığı var, bir de patpatı var. Patpatı verse dahi bunu e, karşılamaz bu masrafı yani. Ödemez yani. İsterse patpatı versin yani. Razıyız yani.
E, Patpat'la e, TOGG e, Türkiye'de iki yerli ve milli araç maalesef kaza yapmış oldular. Tabii bu süreçte hem TOGG'un sahibine hem de patpat e, kullanan e, abimize, her ikisine de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii patpat bizim yerli e, arazi, tarım ve hayvancılık has safhada olan bir ilçede bizim olmazsa olmazımız e, ve e, iki bin beş yüz haneli bir ilçede, merkezde en az e, bir bin beş yüz civarı hanemizde patpat vardır. Burada damperlisi, e, bunlara tabii biz güvenlik maksadıyla reflektör ve aydınlatmak için lamba gibi e, önlemler alıyoruz. E, ve bu kazada maalesef gündüz bunların hiçbiriyle alakalı olmayan bir e, karayollarından dikey geçerken TOGG'la e, patpatımız maalesef kaza yaptılar. Bu kazadan dolayı yaklaşık e, maalesef hemşerimiz olan e, Enver abimiz e, ciddi bir hasar ödeyecek. Bu hasardan dolayı da ben e, buradan e, bütün e, büyüklerimize çağrıda bulunuyorum. TOGG'un ve patpatın sempatisi olan, milli, yerli olan aracımızın kazasından dolayı doğan maddi hasarda da e, inşallah e, bu süreçte katkı sağlayıp e, abimizi rahatlatırsak e, bizler de seviniriz. E,
Çok hızlı geliyordu. Frene bastım ama bastığımda da yine de duramadım. Oldu kaza. Yapacak bir şey, elinden gelen bu. Başka bir şey diyemiyorum.